Ya kardeşim şimdi benim bir markete gitmem lazım. Şurada benim paralar varmış ya bak. Bak buradan bir elmas alayım. Markete gideyim. Sikim lazım. Nasıl yoldur lan? Orada kim var lan? Mesela şuradan da çizgi balığı güzel.
Oh, kardeşim benim, güzel kardeşim bana ev yapmış, ne güzel ya. Neyse gireyim de bari biraz lootlanayım şurada. O kardeşim benim, çok severdim onu da zaten ya. Neyse Allah, bu ne lan? Ne yapmış lan buraya? Allah. Neyse biraz hırsızlık yapam da şuradan bir şeyler çık. Oo, bunlar ne lo? En sevdiğim ha elmas. Gitmeden de şuraya yakıverim. Neyse yeni ev yapar zaten bu. Vallahi hiç uğraşmak istemiyorum ya. Oh şöyle ya. Oh, oh, oh. Kardeşim benim ya. Evi çok güzel olmuş oldu. Bu ne? Allah Allah. Adamın asabını bozuyorlar. Neyse. Ben kaçar. <laughs>
Lan ev yanıyor. Ev yanıyor lan, ne oluyor orada biri var. Oğlum bu nedir lan? Lan ev yanıyor lan. Lan itemler gitti lan. Allah'ın izniyle. Nerede lan? Allah'ın anasını yani. Nerede lan itemlerim? Anasını Aa, ölüyorum lan. Aa, ne oluyor bu nedir?
Oo kardeşim benim yeni ev yapmış. Oha. O ne lan? Oha adam daha nereye yapmış ya? Lan envanterim boş. Etrafta odun yok. Neyle kıracağım ben bunu ya? Of. Allah Allah. Neyse kırayım şunu elimden. Oh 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 oh. Neyse bana ver. <laughs> Oh. Yukarıya çıkabilir miyim acaba? Oh.
Lan hırsız geliyor lan. Oğlum niye durmuş o? Allah belanı versin. Allah. Benim bunun için bir planım vardı. Okumu aldım. Yanlış aldım. İkinci plan, ikinci plan. Ananı sikim yanlış.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bir şey yok. Amenna, amenna. Gel oğlum, gel buraya.
Geldi. Geldi. Abi şunu kurtar. Abi şunu öldür abi. Şimdi.
Oldu mu?
Aşağıda olan. Buradan kaçıyorum şimdi. Tamam kurtuldum kurtuldum. Bak burada bir item var. Kurtuldum.
Oh şöyle biraz dolaşayım ya, canım çok sıkıldı ya. Burada hiçbir şey de kalmadı vallahi, önceki evi patlattık. Domuz sen bir şey gördün mü lan buralarda ev mi? Allah Allah. Ne ya? Bir dakika. Orada ev mi var bana mı öyle? Nerede acaba, cebimde mi? Neyse ben şuraya bir gideyim de. Şimdi şuraya bir lootlayayım biraz ya. Oo. Kaç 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 kaç. Aa. Lan ev niye patlam? Ya bana ne oluyor? Boğuluyorum. Abi yardım et. Abi kimse yok. Aa. Oh. Lan ev dolu. Abi içeri al beni. Boğuluyorum. Aa, boğuluyorum abi, yardım et.
Lan alttan geldi. Alttan alttan. Alttan geldi. Alttan.
Geliyor. Aa, aa, geldim.
Çık lan evimden artık, benim evim burası. Gel lan. Abi ev benim lan artık. Ver lan eşyaları, soyul bana. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar bugün şimdi bizim lavlı, muazzam korumalı, güzel detaylı taştan evimizi gösteriyorum. Bak şimdi buradan lavlar var. Ananı sikeyim. Bak burada içeride ananı sikeyim. Şurada. Burada lav var. Şuna tuzak var, tamam bak. Buradan gizli geçit yapıyoruz şimdi. Buradan her yerde var. Burayı kimse görmüyor. Arkamdan biri geliyor ama. Bak burada yatağımız var. Bak burada su var düşersek diye. Şimdi oradan yukarı çıkıyoruz. Bak burada şimdi tuzağımız var. Adam geldi anda bunu içine atacağız da.
Buradaki lav nerede?
Evet tamam.
Tamam anlattım ama.
Tamam. Yok bir şey.
Arkadaşlar bak. Buradaki lav geri geldi. Allah içeride burada bir lav var şimdi. Burada da biri var. Burada adam buradan gelecek tamam mı? Buradan ben bunu açacağım böyle. Adam pıt diye böyle zor diye böyle düşecek tabii ki. Anladınız.
Aha, bizim lavuk yeni ev yapmış lan. Oo kardeşim. Lan nereye gidiyorsun? Düşen lan, lava düşen. Neyse. <clears throat> Lavuk yeni ev yapmış. Şimdi benim bu evi soymam lazım. Oh. Şöyle. Oh. Şuna bakayım. Bizim lavuk var. Adam adam. En sevdiğim. Tamam lan. Aa, adam kapı, demir kapı yapmış ya. Demir kapı açacak kapı yok. Biraz basınç plakası yapayım.
Ne basit gidiyor.
Burada kesiyor. <laughs> Şunu koyayım da geçeyim bari. Aç lan ekranı bak.
O, selam aleyküm. Lan oğlum.
Aha bizim lavuk yeni ev yapmış valla. Oo valla bu ne lan? Zengindir bu. Aha. Lan. Bunun evinde sandık yok lan. Ben neyi çalacağım? Yakarım lan böyle evi. Lan. Lavuk kim?
Hiç kimsenin sana bir şey yapamazsın demesine izin verme. Bir hayalin varsa onu korumalısın. İnsanlar kendi yapamadıkları şeyleri senin de yapamayacağını söylemek ister. Eğer bir şey istiyorsan onu elde etmelisin.
Adam sertlikle vuruyor.